Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabah rutini çekiyoruz ve oruçlu olduğum için yemek yemeyeceğim. O yüzden çok üzgünüm. Yeni kalkmadım değil. Sahur beşte olduğu için beş buçukta ezan okunuyordu ve biz de beş buçukta yattık ama ben hiç uyumadım. Hiç. Gece de hiç uyumadım. Şöyle ben on ikide, ben on ikide misafirlerimiz gitti. on ikiden beri uyumuyorum zaten. Uyuyamadım abi ya. Uyuyabilseydim ah Meyla ama uyuyamadım. Uyku tutmuyor beni geceleri bak. Sabahları uyu bak gündüzleri istediğim kadar uyuyayım ama geceleri hiç uyuyamam. Sıfır. Yüzde sıfır uyumam imkanı yok. Sadece yattım, yuvarlandım yatağımda ben biraz bazen de annemin yanına gittim geldim. Öyle, onun dışında başka bir şey yapmadım. Şimdi saçımı topuz yapacağım. Burada ayna var. Buradan bakıyorsun. Nasıl oldu olmadı. Şimdi saçımızı çok iyi bir topuz yapacağım. Arkadaşlar izleyin de görün topuzumu, yani acayip beğeneceksiniz bunu. Topuz tokasını takacağım.
Bunu hiç bilmiyordum bu arada, yeni keşfettim. Bence çok tatlı oluyor. Bunu çok beğendim. Artık bunu takarım. Şimdi kalküllerimi yapacağım. Kalküllerim için bu tarakları kullanıyorum. Kalküllerimi çok iyi bir şekilde yapmam. Bence çok tatlı oldu. Bugün de oruçluyum arkadaşlar. O yüzden bir şey yiyemiyorum. Aç kaldım. Aç kaldım mı ben böyle? Aç kaldım mı ben böyle? Beni aç bıraktın. Böyle bir şarkı gibi bir şey duyuyordum. Çok güzel oldu. Şimdi makyaja geçeceğim. Makyaja geçmeden önce şurayı bir toparlayalım. Şimdi makyaja geçeceğim. Hmm. Bunu süreceğim ama alttan fırça almam gerekiyor. Şu an o kadar uykusuzum ki ruj süremeyeceğim. Oruçluyum. Oruçlu olduğum için arkadaşlar ruj falan süremem. O zaman biz de rujsuz bir makyaj yapacağız. Yapacak bir şey yok artık. Evdeki herkes uyuyor. Sadece babamla ben ayaktayım. Babam geceleri uyuyor ama babam daha yeni kalktı. Ben yeni kalktım. Hiç yeni kalkmam ki ben. Beni herkes e, ilk kalktığı <laughs> görüyor. Evde hep ilk önce ben kalkarım. Hep.
Hiç benden önce kalkan yok. Benden sonra ya babam ya abim ya da annem kalkar. Yani üçü bir anda kalkmıyorlar. Bazenleri kalkıyorlar ama aynı anda kalkmıyorlar. Şu an e, oruçlu olduğum için, ruj süremeyeceğim için moralim acayip bozuk. Çünkü ruj sürmek istiyorum. Bu sonuçta parlatmıyor mu ya? Sonuçta parlatıyor bu. Evet. Hmm, bunu koyalım. Anladım. Bugün benimle bir gün vlog geçirin, geçiremeyeceksiniz. Telefonumun şarjını doldurabilirsem geçirebileceksiniz. Makyaj yapmayı çok severim. Ama ruj süremezsem rujsuz kalırım. Onu hiç sevmem. Şu an nasıl olduğumu göremiyorum. Işık yok çünkü burada. Ama şimdi ışık olacak. Hokus pokus abrakadabra. Abrakadabra. Oo, işte ışık. Şuradan şöyle tutsak bence iyi olur. Arkadaşlar ilk defa gözlerimin içini gördüm bakın. Şu an şuralarıma bakıyorum nasıl makyaj yapmışım diye. Size de göstereyim. Tamam. Bence güzel bir makyaj yaptım. Bugünlük bu kadar yeter. Ama dalini sıkacağım.
Biraz dilek kokalım. Topuzuma hayran kaldım desem. Şu anda ne de ne dersiniz yani? Acayip bayıldım ya, bayıldım. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bugün günlük vlog gelecek. Beni izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.